Maddi durumu iyi olmayan bir çiftin tek çocukları aniden rahatsızlandı. Küçük kız gün geçtikçe kötüleşiyordu. Ne yapacaklarını bilemeyen anne ve baba telaşla hastaneye koştular. Doktorlar kızlarının nadir bir hastalığa yakalandığını söyledi. Tedavi edebilecek tek doktorun ismini verdiler. Ancak o doktor başka bir şehirdeydi ve çiftin bu tedaviyi karşılayacak maddi gücü yoktu. Yorgun ve çaresiz bir şekilde evlerine döndüler. Anne bütün gece gözyaşları içinde Allah'a dua etti, ondan yardım diledi. O sırada başka bir şehirdeki ünlü doktor tıbbi kongreye yetişmek için yola çıkmıştı. Kötü hava koşulları nedeniyle uçaklar iptal olunca kongreye karayoluyla gitmeye karar verdi. Ancak gece yarısına doğru tenha bir yolda arabası aniden bozuldu. Telefonunun şarjı da bitmişti ve yardım çağıracak durumu yoktu. Çaresizlikle etrafına bakındı ve uzakta bir evin penceresinden sızan ışığı fark etti. Yardım bulmak umuduyla ışığa doğru yürüdü ve kapıyı çaldı. Kapıyı açan adam karşısında gece yarısı yabancı birini görünce şaşırdı ama doktor hemen durumu açıkladı. "Aracım bozuldu ve telefonumun şarjı bitti. Sadece telefonunuzu kullanabilir miyim?" Adam doktoru içeri buyur etti ve telefonu uzattı. O sırada doktor oturma odasında bir yatakta yatan hasta bir çocuk ve başında çaresizce oturan anneyi fark etti. Kadının gözleri doluydu. Kızının ateşi iyice yükselmişti ve umutsuzca ona bakıyordu. Doktor içgüdüsel olarak bir şeyler anlamıştı. Çocuğa yaklaşıp kontrol etmeye başladı, sorular sordu. Anne ve baba başta endişeliydi çünkü doktorun kim olduğunu bilmiyorlardı. Ancak doktorun tıbbi bilgisi ve güven veren tavırları onları rahatlattı. Anne doktora kızlarının durumunu anlattı ve maddi imkansızlıklar yüzünden kendilerine önerilen doktora gidemediğini izah etti. Bu yüzden Allah'a içtenlikle dua ettiğini ve yardım dilediğini söyledi. Doktor şaşkınlık içinde kadına baktı. Çünkü aradıkları doktor tam karşısındaydı. Kadına dönerek, "Allah dualarınızı kabul etmiş olmalı çünkü beni buraya getiren O," dedi ve çocuğun tedavisi için gerekeni yapacağını ekledi. O gece Allah dualara cevap verdi ve bir mucize gerçekleşti. Bilgi Baharı der ki, hayatta bazen çaresizlik içinde kalırız. Ancak her ne olursa olsun ümidimizi yitirmemeliyiz. Allah'a sığınmalı ve ondan içtenlikle yardım dilemeliyiz. Onun her şeye gücü yeter. Dualar her zaman bir şekilde karşılık bulur. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.